Herkese merhaba dostlar. My Summer Car'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde Ruscko'nun, yani şu an ekranda gördüğünüz aracın anahtarlarının nasıl alınacağını göstereceğim. Bu araç hakkında birkaç bilgi vereceğim ve Ventti oyunu hakkında bilgi vereceğim. Ventti oyunu oynayarak bu aracın anahtarlarını alabiliyoruz. Şimdi bu araç burada duruyor diye bizim değil. Biz bu aracı ilk bölümde çalmıştık biliyorsunuz. Bu oyuna başlayan herkes hani bir ulaşım lazım sağa sola. Çünkü ulaşmadan Satsuma'yı daha toplayamıyoruz biliyorsunuz. Hani o Satsuma burada hurda halde duruyor. Sağa sola gitmek için bir ulaşım aracı lazım bize. Mavi minibüsü de alamıyoruz. Çünkü oyunun başındayız daha. Ya bu aracı çalacağız ya da şurada gördüğünüz tekneyle sağa sola gideceğiz. Ya ben bu aracı çalmayı tercih ediyorum çoğunlukla. Tekneyle de gidebilirsiniz. Şu anda bu araç çalıntı. Hatta şöyle göstereyim. Bu aracı tornavida olmadan biz çalıştıramıyoruz. Yakınlaştırma tuşum bozulmuş. Çok güzel mouse'un. Her gün bir şey bozuluyor bakalım. Bu aracın adı Ruscko. 1960 model Skoda Octavia'dan esinlenmiş ve oyuna aktarılmış bir araç. Onun da fotoğrafını şöyle sağ üstte sol altta falan bir yere koyarım. Yani Skoda Octavia kombi station wagon böyle bir aracın oyuna aktarılmasıyla oluşmuş. Oyunda bu araç 1.2 motor, yani 1200 cc ve 130 beygir olarak geçiyor. Ve sorunlu bir araç. Zaten biliyorsunuz. Gördüğünüz gibi plakası yok. Her yeri çürük. Yani bildiğiniz hurda bir araç. Zaten tornavidayla çalıştığınız zaman sürekli kornası ötüyor. Çukura girdiğiniz zaman stop ediyor. Hararet yapıyor. Sizi her türlü yolda bırakıyor yani. Bayağı bir sorunlu araç. Bilerek yapılmış. Çünkü Satsuma'yı toplamak yerine bu aracı kullanmayın diye. Bu araç sadece ihtiyaç halinde kullanılsın diye. Bilerek arka bagaj hacmi falan büyük ki yani en azından Satsuma'nın parçalarını falan veyahut da bir şey taşınacaksa taşımanız için aynı zamanda bir kargo aracı gibi kullanabiliyorsunuz. Bu araç çalıntı şu anda. Anahtarları bizde yok. Şimdi biz bu aracı tornavidayla çalıştırdığımız zaman bu aracın sürekli kornası ötüyor. Bu şekilde. Bunun sebebi bu bir çeşit alarm aslında. Alarm bozuk arabanın. Her zaman ötmüyor. Bazen ötüyor. Anahtarlarla çalıştırdığımız zaman bu alarm ötmeyecek. Avantajımız bu şekilde. Ve her zaman yanınızda tornavida taşımak zorunda değilsiniz. Çünkü anahtarlar her zaman yanınızda oluyor. Aracın plakaları yok demiştim. Bu araçla herhangi bir çevirmeye girdiğiniz zaman size ceza yazıyor polis. Çünkü araç zaten hurda yani. Trafikte kaydı yok. Ruscko böyle bir araç. Skoda Octavia'nın oyuna aktarılmış hali. Şimdi bu araca nasıl sahip olacağız? Bu araç Ventti oyunu oynanarak sahip olunuyor. Ventti de Blackjack'in bir türevi. Blackjack'i bilenler vardır. Belki 21'e kadar kartlar atılıyor işte. Kim 21'e ulaşırsa o kazanıyor. Veyahut da kim 21'e en yakınsa gene o kazanıyor. 21'i geçen kaybediyor. İşte bir sürü kural var. Ben size anlatacağım oyunu. Oyun bahisle oynanıyor. Yani şu an gideceğimiz yerde bahis 50-50 bahis yükseltiyoruz her kazandığımızda. 4050 birim, 4050 mark bahise ulaştığımız zaman karşımızdaki adam diyor ki yeter artık diyor. Ben diyor arabamı koyuyorum diyor. Arabası da bu bizim çaldığımız Ruscko. Biz de diyoruz ki tamam, bize Satsuma'yı koyuyoruz diyoruz. Bu şekilde oyun oynanıyor. Eğer kaybedersek Satsuma gidiyor. Evet, oyunda Satsuma'yı kaybediyoruz.
Bir daha tornavidayla Satsuma'yı çalıştıramıyoruz. Satsuma kesin gidiyor. İkinci turda ise diyor ki bu sefer de evlerimizi koyalım diyor. O evini koyuyor, biz evimizi koyuyoruz. Biz kaybedersek Satsuma evi kaybediyoruz. Ama eğer biz kazanırsak hem evimiz bizde kalıyor, hem o adamın evini alıyoruz. Hem Satsuma bize geri geliyor, hem de bu arabaya sahip oluyoruz. Böyle bir kuralı var. Ventti oynamaya gitmek için bu Kilju adamın oralardan geçiyoruz. Tamirciyi de geçiyoruz. Zaten bu araç çaldığımız ilk bölüme bakarsanız orada görürsünüz nasıl gidildiğini. Bu arada bu araç nasıl çalınır diyorsanız onun da videosu aşağıda açıklama kısmına linkini koyarım. Veyahut da sağ üstte kartlara da koyarım. Oradan bakabilirsiniz. Bu aracı çalmak için de birkaç işlem yapılması gerekiyor. Onlara da oradan bakabilirsiniz. Şurada arı kovanı var gördüğünüz gibi. Bu arı kovanı da arılar oluyor. Aracın içine giremiyorsunuz. Sizi öldürüyorlar yoksa. Oyuna baştan başlıyorsunuz. En iyi yolu traktörle bu aracı denize atmak ve geri çekmek. Arılar temizleniyor ya da şu kapıyı açıp bu kısma yangın tüpü sıkarsanız arılar gidiyor. Yalnız bu tehlikeli bir şey. Yani bu kapıyı açtığınızdan da ölebilirsiniz. O şans biraz da. Bu aracı temizleyerek çalıyorsunuz. Ben buraya getirdim. Bir daha da kullanmadım çok. Oyunun başından beri yatıyor burada. Şimdi Ventti oynamaya gidelim. Hadi. Satsuma'yı buraya aldım. Burada görüyorsunuz rally jantları ve lastikleri ve drunk lastikleri ve jantları burada duruyorlar. Yani bunlar bir hatıra gibi duruyor. Artık onları bir daha takmayacağım çünkü. Satsuma'ya da Satsuma GT jantlarını geri taktık eninde sonunda. Satsuma da kayış gibi ha. Şuna baksana, yanıyor. Yaldır yaldır yanıyor valla. Güzel. Şimdi Satsuma'yı çalıştıralım, ısına dursun. Sonra ben size yolu tarif edeceğim. Bu arada Satsuma burada ısınıyorken videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bana destek olmak için abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ben de oynamaya gitmeden önce bir de şundan bahsedeceğim. Katıl butonu tekrardan aktif. Bir süredir aktifti zaten. O katıl butonu ile ilgili birkaç düzenleme yaptım. Yaptığım için aktif olarak katıl butonu basan arkadaşların üyelikleri iptal edildi ve onlara paraları iade edildi. Öyle olması lazım. Olmadıysa da bana ulaşırsanız ben bir şekilde hallederim. Katıl butonu basan arkadaşlara biliyorsunuz videonun başlarında veya sonlarında ekranda isimlerini yansıtıp teşekkür ediyorduk. Selam gönderiyorduk onlara. Şu anda katıl butonu basan arkadaşımız yok yenilendiği için. O yüzden selam göndermiyorum. Yani yanlış anlamasınlar, biz hani katıl basıyoruz artık selam bile vermeyi, teşekkür bile etmeyi unuttu demesinler. Katıl butonu sıfırlandı çünkü. Ona, hani üye olanlar da kontrol ederse göreceklerdir ki üye değiller artık. Katıl butonuyla bana destek olmak istiyorsanız aşağıda linki var veyahut da hemen aşağıda bir buton olması lazım. Ona tıklayarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden destek olanların hepsine teşekkür ediyorum. Keselerine bereket. Sağ olun, var olun. GT lastikleri falan takınca, bu Gomur Gopra lastikler mi ne vardı herhalde. Onları takınca Satsuma kaymaya başlamış.
Şimdi rally lastiğinin önemini daha da anlıyorum. Rally lastiğindeyken hiç kaymıyordu buralarda. Ya şu tren yolundan geçerken tek korkan ben olmayabilirim ya. Ben miyim? Bak. İşte tam bak durmuyordu araba. Demek istediğim bu yani. Ben buradan geçerken hep tedirgin oluyorum. Her an tren gelecekmiş gibi. Ve zaten önceki videoları izleyenler bilir. Çok da vukuatımız var burada. Tek korkan ben değilimdir herhalde ya. Neyse yolumuza devam edelim. Buradan sola dönüyoruz. Evden çıktık direkt geldik. Sola dönüyoruz. Bu arada günlerden çarşamba. Ve oyun akşam saatlerinde oynanıyor. Yani akşam 8'den sonra giderseniz saate bakıp daha iyi olur. Çünkü oyun akşamdan sabaha kadar, yani gece ve sabaha kadar oynanıyor. Gündüz vakitlerine giderseniz o da iyi orada göremeyebilirsiniz. Araba aşırı kayıyor ya. Biraz dikkatli gidelim de. Şimdi size şov yapacağım. Hop. Yola bir otursaydık güzel olacaktı. Şovumuzu yapamadık. Kusura bakmayın. Yaka yaka gidelim şuraya kadar. Buradan otobana çıkıyoruz ve sola dönüyoruz. Bilerek ters şeritten çıkıyorum ki yola. Şimdi arkama bakmadım. Biri gelir yapıştırır. Aha da şu ağaca kravat oluruz Allah. Şu köşedeki ağaca. Bu arada zoom tuşum bozulmuş. Bak. Böyle böyle oluyor. Bildiğim bozulmuş. Bugünlerde her şey bozuluyor. Elimde kalıyor. Bakalım. Nereye kadar böyle bozulacak? Dayı oğlu yol ver. Eyvallah. Şimdi evden çıktık. Sola döndük. O 3 yol ayrımından sağa döndük. Otobana çıktık. Bu köprüyü gördük. Otobandan bu arada sola döndük. Çıktığımız zaman onu da gördünüz. Bu köprüyü gördük. Sola döndük. Burası güvenli bir yol. Ben otobanı hep kullanıyorum. Çünkü toprak yol kadar şey yok. Tehlikesi yok. Gördüğünüz gibi burada tamircinin buraya geldik. Sol taraf tamirci. Buradan sağa dönüyoruz. Köprüden geçeceğiz. Köprüden geçti gelin derler. Biz de geçeriz. Araba her yerde sarmaya başladı. Üçüncü vitese sarıyor. He. Yani kayıyor sürekli. Tamam tamam yeter yeter yeter. Her yer götü başı dağıttı gene yeter. Evet geleceğimiz yeri geçtik. Şimdi bu gördüğünüz yeşil posta kutulu yerden, şurası ilerisi disco. Disco'ya geçtik. Yeşil posta kutulu yerden dönüyoruz ve oyun oynayacağımız yer burası. Gördüğünüz gibi bir anda akşam oldu. Çünkü ben yaptım akşam. Bu oyunu oynamak için akşam gelmeniz lazım. Siz benim gündüz geldiğime bakmayın. Ben chatbox modu kullandığım için direkt akşam yapabiliyorum. Şimdi buradan girdik.
Evet, gördüğünüz gibi Ventti oynayacağımız yere geldik. Ruscko'yu buradan çalmıştık hatırlıyorsanız. Bakalım. Burada bir kumar masası kuracağız şimdi. Satsuma'yı şöyle çekeyim. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm ustam. Evet, Satsuma'yı buraya çektik. Eğer buradan bugün başarılı çıkarsak hem bu ev hem Ruscko bizim olacak ve Satsuma falan da bizim kalacak. Bakalım. Bu arada çok riskli bir oyun. <clears throat> Seviniz patlayabilir. Yani bir daha Satsuma falan sahip olamayabilirsiniz. O yüzden dikkatli olun. Ve birkaç taktik vereceğim oyun oynarken. Bunlara bakın. Ondan sonra emekleriniz boşa gitmesin. Evet. Ruscko'nun sahibi bu abi. Vent'te oynayacağımız abi de bu abi. Bu da kumar masamız. Bunu içmeyin. Bunu içerseniz kafanız bir ton olur. Olursa da doğru düzgün oyun oynayamazsınız. Burada birkaç saatimiz geçecek belki veyahut da birkaç dakikamız geçecek. Uzun sürecek. Öncelikle şimdi Vent'te oynamak için, yani Blackjack diyeyim ben. Ventti bu oyundaki hali büyük ihtimalle. Blackjack oynamak için bahsimizi koyuyoruz. En fazla 250 veriyoruz. Ben dedim ki aldım kartı. 250'yi koydum. 17 geldi. Onda kaç var? Ulan zoom tuşum bozulmuş, bir saniye. Bunda 8 var. Şu an bu bizden kötü durumda. Biz bir tane daha çekersek, 21'i geçersek kesin kaybettik. Ama 21'e ne kadar yaklaşırsak o kadar iyi. Ben şimdilik sabit kalmak istiyorum. Sabit kalmak istiyorsanız buraya basıyorsunuz. Kaybettik. O bizden daha yukarıda oldu ve kazandı. Şimdi bir 250 daha yatırıyorum size göstermek için. 6 geldi. 6'ya bir tane daha çekeriz ya. 17 geldi. Bu sefer duracağım. Çünkü bundan sonra 16'dan sonrası riskli oluyor hep. Onu söyleyeyim. O daha çekecek, çekecek. Evet, bu sefer biz kazandık gördüğünüz gibi. Çünkü o 21'i geçti ve kaybetti. Şimdi gördüğünüz gibi 300'e yükseldi. Yani her kazandığımızda 50 mark bahsi arttırabiliyoruz. Böyle böyle 4050 marka kadar gitmemiz lazım. Arabayı iddiaya koyabilmek için. Şimdi 300'lükle oynayalım. 8. Bir tane daha ver. 19. Burada kalırım. Burada kalırım. Bunun çok riskli.
Evet, kazandık. Şimdi kaç oldu? 350. 350 mark verebilirsiniz. Sol tıkla yükseltiyorsunuz bahsi. Sağ tıkla da düşürebiliyorsunuz. Şimdi size bir taktik daha vereceğim. Sizin yeterli paranız olmayabilir. Benim o sınırsız param var. Belki sizde yoktur. 350 mark da koyarım, oynarım ama şu anda bak ben 50 markla oynayacağım hep. Bu sefer 50 marklık oynuyorum. Evet, gene kazandım. Şimdi şöyle bakın. Bu sefer 400 marka yükseldi maksimum bahis miktarı. Ama ben hep 50 marklık oynayarak böyle bahis yükseltebilirim. Yani yeterli paranız yoksa böyle ufak miktar oynayarak bahis yükseltebilirsiniz. Veyahut da diyorsanız ki ben bir riske gireceğim. Full böyle basa basa gideceğim. Ya kazanırım ya kaybederim. Parayı katlarım diyorsanız oynayabilirsiniz. Şimdi ben burada kumarımı oynayacağım. Ondan sonra 4050 marka kadar geleceğim. Sizi sıkmayayım diye. Sonra neler olacağını göstereceğim size. Goz ver. Goz ver. Goz ver. Aha da battık. Koz vermemek gerekiyormuş. O videoyu bilenler vardır belki.
Koz ver. Koz ver. Koz ver. Koz ver. İşte battım.
Lan gene battık. Vallahi iki zara 100 binlik olduk Sabri abi lütfen. Evet, bayağıdır oynuyorum. Hatta bir ara işim çıktı. Dışarı çıkıp geldim. Geri oturdum, <laughs> devam ediyorum. Günlerden cuma olmuş. Hatta şu an cuma sabahı. Şu anda 4050 mark seviyesine ulaşmış durumdayım. Bakın şöyle. Yükseltelim. Yükselt, yükselt, yükselt. Yükselt. Evet, 4050 bir sonrası araba. İddia olarak arabaya koyuyorsunuz. Bu arada paraya bakmayın, ben biraz <laughs> battım. Şansımı denedim de. Kumar bize göre değil hocam. Hocam kumar bize göre değil, battık. Şimdi sizden ricam burada kumara bırakmanız. <laughs> Kamu spotu gibi oldu ama. Burada bırakacaksınız. Gidip save alacaksınız ve o save'inizi yedekleyeceksiniz. Çünkü şimdi buraya kadar geldiniz. Eğer arabaya koyup kaybederseniz, geri çıkıp girerseniz tekrardan buraya kadar gelmesi uzun sürecek. Çünkü bayağı uzun sürüyor buraya kadar oynaması. Aynı zamanda bu kumarı oynarken sıkılırsanız kaydedip çıkıp biraz işte başka oyunlar oynayıp geri gelip buna devam edebilirsiniz. Veyahut da oyunda başka bir şeyler yapıp geri buraya gelebilirsiniz. Yani buradaki bahis hep kalıyor. O yüzden o konuda dert etmeyin. Şimdi gideceğiz. Oyunu kaydedeceğiz. Tabi gece vakti önünüzü göremeyebilirsiniz. Arabaya binip eve gitmemiz lazım. Buradaki kaydetme yerini kullanamıyoruz. Çünkü daha bu ev bizim değil. Şimdi ben eve gidip oyunu kaydediyorum. Evet, cuma sabahı oyunu kaydettim, geldim. Şu an gördüğünüz gibi Bahsimiz hala duruyor. Oyundan çıktım girdim yani bildiğiniz oyunu kaydettim ki bu işi güvene alalım. Olur ki Satsuma'yı kaybederim. Yani şurada Satsuma'yı kumarda kaybederim. Sonra evin bahsine girerim, onu da kaybederim. Tekrardan çıkıp girir, tekrar şansımı denerim. Çünkü save boşa gitmesin. Anlatabildim mi? Şimdi arabayı iddiaya koyduk. Bismillah dedik. Başlıyoruz. 13 geldi. Onda 7 var. Bir tane daha çektim, 19 kaldım. 16 oldu o. Hop patladı. Evet. Artık Ruscko bizim. Gördüğünüz gibi Ruscko'yu kazandık. Şimdi tekrardan girersek Rusko'sunu aldık çünkü adamın. Bu sefer bu evin. Yani kazanırsak bu ev bizim olacak. Kaybedersek bizim ev gidiyor. Ve Satsuma da gidiyor diye biliyorum. Asıl bahis bu diye biliyorum. Hadi bakalım. 19 geldi. Direkt kapattım. Direkt kapattım. 2. Evet. Hop burayı da kazandık. Lan. Oğlum adam delirdi. Ya böyle domaltırlar işte adamı. <laughs> Arkadaşlar buna Ventti Pig demesinin sebebi buydu. Evi ve arabasını kaybedince gördüğünüz gibi domuza dönüştü. Hayvan herif. <laughs> Dur şurada bir şişe vardı. Al bu da lazım olur, üstüne otururuz. Boş zamanlarında al. <laughs> Evet artık <laughs> bu ev bizim. Gördüğünüz gibi burasını kullanabiliyorsunuz. Yani arabayla gelin burada tatil yapın. Oğlum kumar zararlı işte ya. Benden aldığın paraya say şerefsiz. Burada 20 bin lira para baydım sana yaklaşık. O artık böyle dolanır. Oyundan çıktığı zaman yok olacak tabi. Bura artık bizim. Burayı kullanabiliyorsunuz. Buranın kaydetmelerini kullanabiliyorsunuz. Şimdi Rusko'nun yanına gidelim. Ona da bakalım. Evet geldik Rusko'nun yanına. Bakalım anahtarları bizim mi? Bismillah. Evet artık anahtarımız var. Şöyle bir el freni indirelim. Allah. Pardon pardon. Bunda kontrol zordur. Evet artık Ruscko bizim. Bunun şerefine şöyle bir drift show. Buradan hepinize gelsin bu show. Olduğu kadar. My Summer Car'da anca bu kadar drift yapabiliyoruz. Allah. İyi tamam. İyiyiz. Bu araba arkadan itişli acaba 3 pedal oturuyor mu ya? Bakayım mı?
Yok. O kadar güçlü değil. Tabi 1-2 motor anca. Ama 130 beygir güç vermiş ya. 130 beygir gücü de Satsuma'nın bile yani neredeyse gücünde ama. Tabi arabam biraz motoru yıpranmış o yüzden. Gördüğünüz gibi Ruscko bizde artık. Şimdi size aksi olursa yani biz Satsuma'yı kaybedersek veyahut da evi kaybedersek ne olacağını göstereceğim. Bir ona bakalım, hadi bakalım. Şimdi buraya tekrardan geldim. Size Satsuma ile evi kaybedersek ne olacağını göstermek için geldim. Yani onu deneyeceğim. Arabanın üzerine girdik. 14 geldi, kaldım direkt. Yani kazanırsa kazansın diye. Kazanmazsa bir daha deneyeceğim.
Saatana.
Evet, Satsuma gitti. Arkadaşlar Satsuma'yı kaybettik şu anda. Lan düşüncesi bile kötü ya. Zalım orada camda duruyor bak. Kaldım. Evi de kaybedelim.
Voi vittujen kevät.
Evi de kaybettik. Evet, başka şansımız kalmadı. Gördüğünüz gibi Satsuma ile evi kaybettik. Şu anda çıkıyorum. Evet, Satsuma'yı çalıştıramıyoruz. Maalesef. Şimdi eve gidiyorum hemen bir. Gördüğünüz gibi evin kapıları kilitli. Arka kapıya gidiyorum. Arka kapı da kilitli. Peki evin içinde ne oluyor bakalım bir. Evet, bayağı bir şansımı denedim ama evde galiba evin içinde dolaşırken görebiliyormuşuz bu arkadaşı. Yatarken falan. Ama ben denedim, göremedim. Gördüğünüz gibi evi kaybettiğimizde geri alışı yok bu arada. O yüzden size oyunu kaydettirdim. Ama öbür türlü Ruscko bizim oluyor. Şimdi Ruscko'nun bizim olduğu save'e geri geçelim. Evet, bugünkü garaj konumuz Ruscko'ydu. Artık anahtarlarını aldık. Bu aracı da sevenler vardı. Kullanmak isteyenler artık gönül rahatlığıyla kullanabilir. Tabi yolda hararet yapıyor ve bozuluyor. Hala sorunlu bir araç. Ama anahtarın nasıl alınacağını gösterdim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bana destek olmak için kanala abone olabilirsiniz. Yorumlarda görüşürüz. Ayrıca açıklama kısmında Discord sunucumuzun linki var. Sohbet, muhabbet, My Summer Car bildiğimiz ortam. İsteyen katılabilir. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.